Ay Tuna Berk ne yapıyor acaba ya? Aa. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tuna Berk evde misin? Kapıyı açar mısın? Aç hadi. Aferin. Ne yapıyorsunuz ya burada Po'yla? Ben çok sıkıldım içeride Tuna Berk. Siz ne yapıyorsunuz burada? Emzik mi kullanıyorsunuz? Po'nun da var mı emziği?
Var.
Onunki hangi renk annem?
İşi.
Onunki yeşil mi mavi mi?
İşi.
O mavi ama.
İşi.
Tuna seninki hangi renk?
K.
Kırmızı mı? O da turuncu annem.
Anne bu.
Evet bu turuncu emzik, bu da mavi emzik anneciğim.
Anne bu.
O da şeffaf renk.
Anne bu.
O da şeffaf renk. Tuna Berk, çayınız var mı acaba? Bana biraz çay koyar mısınız? Çok uzun yoldan geldim, çok yoruldum.
Bu.
Hadi çay doldur da içelim.
Bu anne po.
Ay Po da içti ya. Güzel mi Po tadı? Ben de içeyim bir tane. Hadi bana da doldurur musun Tuna Berk? Bana da verecek misin Tuna Berk? Ben de tadına bakabilir miyim?
Po.
Ama bana da ver.
Po.
Lütfen.
Anne pa.
Ben pasta mı yiyeyim? Bakayım bir tadı çok güzel gözüküyor bu pastada ya.
Annesi, annesi.
Ay ne kadar güzelmiş bu pastayı kim yaptı? Kim yaptı? Bu pasta çok güzel olmuş. Biraz da çay içebilir miyim?
Annesi, anne ka.
Tuna Berk biraz da çay içebilir miyim?